Dün uzun zamandır yapmak istediğim bir şey yaptım ve böyle her çantama, şu an e, bu videonun amacı başlıktan da anladığınız üzere beraber ikinci el alışveriş yapmaya gideceğiz. Birazcık birkaç eksiğim var. Yani böyle çok aslında önemli şeyler olduğu için mesela kemer, kemer almam lazım. Ee, bir tane ceket arıyorum. Bir de bir tane böyle e, gerçekten büyük siyah deri bir çanta arıyorum. Çantamı dolaptan almıştım. Hatta bir takipçim çıktı kız, yani şansıma. Çok çok severek kullanıyorum. Ayşenur'un imza çantası zaten. Her taktığımda da Ayşenur düşünüyorum. Ee, heh, evet. Bahsettiğim, en başta bahsettiğim şey böyle küçük bir çanta yapmak. Her çantanın içine koyup ihtiyaçlarımın olacağı. Ee, vitamin, e, mide bulantısı ve karın ağrısı için ilaç, el kremi ve dudak kalemlerim için kalem tıraş, e, kağıt ve e, anahtarım, ev anahtarım var. Onun dışında sakız, lip balm, ruj, toka, ayna, parfüm ve iki tane de dudak kalemim var. Bunu bu ara çok seviyorum. MAC Whirl. Küçük bir çantamı da hazırladım. Şimdi beraber yürümeye başlayacağız. Yürüyerek gezeceğiz. Nereden ikinci el alışveriş yaptığımı söyleyeyim. Burada Dublin'de yaşıyorum ben ve genellikle burada gerçekten çok güzel charity shop denilen, yani birçok derneğe aslında insanların kıyafetlerini bağışlıyorlar. Mesela ben de kullanmadığım bir şey olunca veriyorum. Orada satılıyor ve böylece kazanç sağlamış oluyorlar ve e, bağlı oldukları organizasyona göre orada harcadığınız para organizasyonlara direkt olarak gidiyor. Orada çalışanlar da para almıyor. Her şey gönüllülük esasına bağlı. Ve böyle çok gerçekten güzel bir konsept ve ben geldiğimden beri çok seviyorum. Bunun dışında vintage shop'lar var. Benim geçen sene çalıştığım Tola Vintage diye bir yer var. Buralardaysanız zaten hani en genelde böyle bilinen birkaç tane artık şubeleşmiş olan bir yer. Orası var ve onun dışında yine birkaç tane böyle vintage shop var. Ben çok fazla vintage shopların oluyor. Yani şehir içine gitmemeye çalışacağım. Daha çok şehir dışındaki charity shoplara gideceğim. Çünkü ben şahsen en çok orada güzel şeyler buluyorum. Yani e, şehir içinde hem daha pahalı oluyor hem de gerçekten o kadar fazla güzel şeyler olmuyor. Yani böyle bir kere hani beğenip alırsın ama hiç giymezsin ve ben de öyle şeyler almamaya özen gösteriyorum. Hep böyle giyeceğim, kullanacağım şeyler almak istiyorum. O yüzden böyle bir planım var. Şu an saatlerimiz on iki buçuk ve günlerden cumartesi bu arada. O yüzden okulum da yok. Çantamı
Lady Fanny gently Dal. And garden felice se lingue of new land and daily mess over of new land and daily mess of dream. Gently amazing doll. And
Ben sizin şansınız olduğunu inanıyorum. Bir de buraya gelirken o kadar şikayet ettim ki içimden dedim ay bu kadar yol gidiyorum. İnşallah bir şey bulurum. Hem inanılmaz bir adamla tanıştım. Ee, buradaki Trinity gibi böyle başka bir üniversitenin eski rektörüymüş. Ee, hem de yani en iyi şu ana kadar yaptığım en iyi find'lardan bir tanesini yaptım ikinci el. Evet. Eve geldik. Makyajımı çıkardım. Ve şimdi size, bu arada saat de üç buçuk, dört, on iki gibi evden çıkmıştım. Ve neler aldığımı göstereceğim. Yani o kadar başarılıydı ki başta bir farklı mağazadan aldım. Kemer dediğim gibi istiyordum. Ve gerçekten aklımda olan her şeyi aldım sanırım. Kemer istiyordum bir tane. Kemer aldım. Bu üç euroydu. Ee, ben böyle eski altın, bakır rengini çok seviyorum. Ve buradaki çiçek de çok tatlı bence. Bilmiyorum. Bunu çok severek aldım. Ee, ve asıl bu Ted Baker pantolonu aldım. Benim bu renk, hatta tam bu renk bir pantolonum var. Çok seviyorum hatta ama artık olmuyor bana. Yani bana küçük oluyor yani artık. Ve, e, gerçekten biz kıyafetleri değil, kıyafetlerin bize uyması gerekiyor. O yüzden bu renk bir kot görünce denemek istedim ve şansıma çok güzel oldu. Bedenine bakıyorum. Bu sekiz beden. Ama bana beli çok büyük. Ee, Belini ya daraltacağım. Boyu müthiş. Bu arada Ted Baker ve beş euroydu. Ya rengi o kadar güzel ki. Ee, benim en sevdiğim kot rengi. Belini daraltırabilirim terzide. Ama kemerle de deneyebilirim bir ara. İhtiyacım olan bir şey. Ee, bardak altlı seti. iki euroydu. Ve bu arada bunları böyle bana en uzak yerden aldım. Asıl yani en verimlisi oydu. İyi ki gitmişim. Birazcık böyle yoldayken ya böyle çok yoruldum yani. Mırın kırın ettim ama iyi ki gitmişim. Bardak altlı. O kadar güzel ki ve o kadar işime yarayacak ki bunu zaten buraya koyacağım. Kahve masama. Kesinlikle underrated şeylerden biri. İcatlardan. Devam ediyorum. Bir tane tişört aldım. Penyesi çok hoşuma gitti ve rengi böyle koyu lacivert. Benim sevdiğim bir renk. Ee, kalıbı da hoşuma gitti. Çocuk reyonundan aldım. Ama yani eminim bunu çok giyeceğimi. Açıkçası kıyafet alırken hep kendime şunu soruyorum. Ve bunu Ayşenur söylemişti. Hani kıyafetleri gerçekten sadece sevdiğim şeyleri almaya özen gösteriyorum artık. Yani giyecek miyim, ne kadar giyeceğim bunları düşünüyorum ama gerçekten hani sevdim mi buna odaklanıyorum. Değilsiniz buna. O kadar hoşuma gitti ki. Bu arada e, fiyatları söylemeyi unuttum. Bu iki buçuk euroydu. Bardak altlı iki euroydu. Bu da bir euroydu. Ve buna bayıldım. Bayıldım. E, bunu mumluk olarak kullanmayı düşünüyorum ama o kadar güzel ki yani kafe, kafe, oo, <laughs> kahve muglarımı da bu arada böyle yerlerden alıyorum. Çünkü en komik ve çılgın şeyler orada oluyor. Devam. Şimdi inanamayacaksınız. Biliyorum. İçinden bir şey çıktı. Arkadaşlar. Şimdi charity shop'larda şöyle bir yer oluyor. Böyle kapalı bir cam gibi. Oraya hani siz söylüyorsunuz kasaya, açıyorlar. İçinde daha değerli şeyler oluyor. İşte genellikle takılar, bazen kemer, cüzdan, bazen de böyle çantalar oluyor. Ama nadir, nadir. Çünkü genelde çantalar, çok kıymetli çantalar e, geliyorsa da bazen pek haberleri olmuyor ve ortalığa koyuyorlar. Ben kapalı alanda bu çantayı gördüm ve benim zaten en sevdiğim marka dercem biri ilk. Ya ben gerçekten ya ben gerçekten bu işi yapıyorum. Kendim tabii ki aşırı şansım yaver gitti ama hani gerçekten bu işte iyiyim. Yani iyiyim. İyiyim yani. Bir bunu gördüm. Bakın.
Böyle dedim ki pardon, buraya açabilir misin? Sonra elime aldım, baktım kodu duruyor mu, içi aynı mı, hani orijinal mi gibisinden. Bir, hiçbir kusuru yok bakın. Hiçbir kusuru yok. Maşallah deyin. Yani tek kusur, ha şurada çok az lekesi var. Ama yani bu benim kendi zaten hani beş altı yıldır kullandığım Coach çantalarımda da var ve o kadar uzun ömürlüler ki. Sonra açmasını istedim. Adamdan rica ettim. Açtı. Çok heyecanımı belli etmemeye çalıştım. Ne kadar falan dedim. Çünkü bir kere Belfast'ta Mulberry bir tane çanta görmüştüm. Ee, ve böyle hani şeydim. Tam kesin bunun Mulberry olduğunu bilmiyorlar. Haberleri yok ne kadar değerli olduğuna falan. Böyle iki yüz euro, iki yüz pound falan da hatta. Ee, o yüzden bunu sorarken çekindim. Bir de ben bu piyasayı biliyorum çünkü geçen yıl e, Designer e, Tola Vintage Shop'ta çalıştım birkaç ay. Ve hep yani Coach, Louis Vuitton, her marka vardı. Her marka hem giyim hem takı hem kıyafet, e, hem de çanta çok fazla vardı. Ve bunların genel olarak mesela burada Dublin'de yüz elli euroya falan satılıyordu. yüz yüz elli euro arası bu çantalar. Özellikle bu kadar iyi kondisyondaysa minimum yüz elli. Ve yirmi euroya aldım. yirmi euro dedi adam ve dedim ki aa öyle mi, tamam. Kasa. Onu çok seveceğim. Merak etmeyin. Ona çok iyi bakacağım. Çok mutlu oldum. Ee, ve şimdi size birazcık İstanbul'da nasıl ikinci el alışveriş yap, nasıl yapıyorum bundan bahsedeyim. Ya da ikinci el e, ya da hani böyle sokaktan ya da hani gittiğim yerler, baktığım şeyler. Genellikle her hafta bir kere bütün yaz boyunca neredeyse e, Feriköy pazarına gittim her pazar. E, ve sanırım pazartesi günleri, perşembe günleri bir günde akşam gece pazarı oluyor. Genelde en çok sevilen sattığım şeyler e, oradan aldım deri çantalardı ve çok kaliteli, çok güzel şeyler var. Bir de ağzınız iyi laf yapıyorsa bence kesinlikle pazar gezmek, ben hem keyif alıyorum hem de gerçekten çok güzel bir ortam. Yani orada çalışan insanlar çok tatlı. Gerçekten kocaman bir deneyim gibi. Her gittiğimde hani e, orada artık gide gide tanıştığım insanlarla sohbet ediyorum. Çay içiyorum, gözleme yiyorum. O yüzden hem beni çok dolduruyor manevi olarak hem de gerçekten çok güzel şeyler buluyorum. O yüzden Feriköy Antika Pazarı'nı önerebilirim. Bir tane de e, Cihangir'de bir abi var. Çok çok iyi. E, şöyle anlatayım size. Atox var ya mesela. Atox bu arada benim bu yüzüklerimi hep aldığım, paylaştığım yer. Gerçekten çok seviyorum. E, takım, bütün takılarımı oradan alıyorum. Gerçekten. Ya Atox ya da kuyumcudan olmuş oluyor. Ama Seviyorum yani. Ya da antika pazarından alıyorum. Atox'tan çıkıyorsunuz. Bir tane vintage shop var. Adını hatırlamıyorum şu an. Çıkıyorsunuz. Oradan sağ, sağda bir vintage shop var. Dümdüz devam ediyorsunuz. Asır turşucusu mu? Asrın tur- turşucusu mu ne? Böyle bir tane turşucu var. Tamam mı? Hatta orada çay var. E, C H A I diye olan çayın yeri var. Geçiyorsunuz, böyle yol sağa doğru aşağı iniyor. E, Çukurcuma'ya doğru ve o tam yolun inişinde sağda bir tane abi var. E, ayakkabı ve çanta satıyor. Deri. O kadar güzel şeyler var ki yani benim en sevdiğim deri çantalarım oradan. Topuklu ayakkabı aldım. Gerçekten mesela onu gözüm kapalı önerebilirim. Ee, tam böyle kaldırım kenarında sağda küçük bir dükkanı var. Full zaten önünde ayakkabılar, yukarıda çantalar vesaire var. Gerçekten o, o, o taraf çok çok güzel. O abiyi çok seviyorum. Çanta alışverişimi genellikle ondan da yapıyorum. Ya da e, video tamamen bugün bunu beraber yapabilmemiz içindi ve bu kadar başarılı olması, olmamasından çok korkuyordum. Hani video çekiyorum şimdi, hani ya başarılı olmazsa vesaire ve en son Mayıs yok, hatta Nisan ayında falan bunu yaptım. Nisan başında geçen bu yıl. Ee, ama çok özlemişim. Dublin Vintage Scene. Şimdi kendime böyle soğuk bir kahve yapacağım. Ve sanırım bir şeyler atıştıracağım. Çünkü akşam Emma gelecek yemeğe. Onun için yemek hazırlayacağız.
Felice se lingue. We love somewhere. Melinda lingue.